Блять, у нее в натуре эта камера круче, чем у меня.
Evet. Antalya'da Düden Şelalesi. Defalarca geldiğimiz şelalenin ayrı bir güzelliğini tekrar buradan sizlere lanse etmek istiyorum. Evet, e, bugün otuz bir Aralık itibariyle son iki bin on dokuzun son günlerini bu güzelim şehirde Antalya'dan sizlere elveda diyerek yeni bir yıla tekrar yeni bir başlangıçla sağlık ve esenlikler temennisiyle Antalya Düden Şelalesi'nde bütün stres ve bütün psikolojinin, psikolojinizin dağıldığı bir anda güzel bir atmosfere büründüğünüz bugün itibariyle hepinize hayırlı günler olsun. Efendiler efendiler dedim ya, canlı yayınımızı başka bir yerden başka bir konumdan tekrar daha güzel, e, atmosferi yakaladığımız an itibariyle çekeceğimizi buradan tekrar güzel anıları ve güzel dakikaları buradan sizlere lanse edeceğimi söylemiştim. İşte bugün itibariyle Antalya Düden Şelalesi'nde mükemmel bir atmosfer ve mükemmel bir görüntü, su sesi eşliğinde sizlere güzel videoları paylaşmaya devam ediyoruz.